Herkese merhabalar. Ben uzman psikolog Merve Çelmetekin. Bugün sizlerle depremzedelerle nasıl iletişime geçmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Nelere dikkat etmelisiniz, nelere özellikle değinmelisiniz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada travmatize olmuş kişiyle konuşurken dikkat etmeniz gereken şeylere değineceğim. Bunun dışında insan insana iletişim kurarken aslında her zaman dikkat etmemiz gereken şeylere de değineceğim. O yüzden bu videoyu yıllar sonra denk gelseniz bile yine izleyebilir. İletişimle ilgili nasıl bir insanla, hatta acısı olan bir insanla nasıl konuşulur, bu deneyim nasıl paylaşılır, bununla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şimdi depremi birinci derecede yaşayan insanlar, yani deprem bölgelerinde yaşayan insanlar birinci travmaya maruz kalıyorlar. Bunun dışındaki kişiler, yani birçok kişi bizler buna şahit olan kişileriz. Yani ikinci travmayı yaşamış kişileriz. Dolayısıyla acımız varken, aynı acıyı paylaşıyorken acısı olan bir diğer insanla konuşuyor olmak daha hassas bir iş. Dolayısıyla buna, bunu, bu konuşmayı gerçekleştirirken ekstra hassas, ekstra dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci maddede şuna, şuna değinmek istiyorum. Rol çalmak. Çünkü siz de acı içerisindesiniz. Böyle bir durumdaki kişiyle konuşuyorsunuz telefonda ya da yüz yüze. Konuşurken bir anda sizin ne kadar etkilendiğinizden bahsediyorsanız, bir yanda ailenizin ne kadar etkilendiğinden bahsediyorsanız, ben olsaydım şöyle yapardım, ben olsaydım şöyle hissederdim gibi kendinizden bahsetmeye, kendi acınızdan bahsetmeye başlarsanız, karşı tarafa destek için oturmuş olduğunuz o sohbette, o muhabbette o kişinin rolünü çalmış olursunuz. O zaman ikinci olarak da şunun farkında oluyor olmamız gerekiyor. Ne amaçla bu konuşmayı gerçekleştiriyorsunuz? Yani eğer amacınız karşı tarafa destek olmaksa, onun acısını paylaşmak, onun acısını dindirmekse, o zaman bu amaca uygun kelimelerinizi organize etmelisiniz. Yani biraz önce bahsettiğim, verdiğim örneklerin hiçbirinde karşı tarafın acısını anladığını anlatan bir cümle yoktu. Karşı tarafın ne hissettiğini anlamaya çalışan bir cümle de yoktu. Bakın tamamen rol çaldığımız bir e, diyalog vardı orada. E, kendi acınızı yönetemiyorsanız arkadaşlar belki de bu konuşmayı e, çok yapmamak daha iyi olacaktır. Çünkü bu duruma maruz kalmış, birinci dereceden maruz kalmış insanları dinlemek de ikinci travmaya neden olur. Yani bu konuda hassas olduğunuzu düşünüyorsanız bu konuşmayı zaten hiç yapmamalısınız. Çünkü o insanın acısını dinlerken bizler de psikoterapide e, tabii ki buna karşı e, bir kendinizi korumayı e, biliyor, e, duygu yüklenmeden bu konuşmayı yapabiliyor olmanız gerekiyor. Ben bunu yapamam diyorsanız eğer, hatta o konuşmayı hiç dinlemeyin. Dinliyor olmak hem karşı tarafa faydalı olmayacaktır hem de size zarar verecektir. E, travmanızı büyütecektir arkadaşlar.
Buna da dikkat edelim. E, yapabilirim ben bu konuşmayı, ben o kişiye destek olmak istiyorum diyorsanız da rol çalmadan ve hangi amaçla e, o kişiyle iletişimde olduğunuzun farkında olarak kelimelerinizi organize etmenizi söyleyebilirim. E, notlarımı da almıştım biraz, onlara da bakarak devam etmek istiyorum. Atlamak istemiyorum. E, bu arada bu videoyu çekmemin amaçlarından bir tanesi de şu. E, yani bir psikolog olarak bu konuda yapabileceğim en iyi desteğin bilgimi tümüyle paylaşmak olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden yani elimden geldiğince bu süreçte uygun zamanlarda, yani travmanın aşamalarını da gözeterek uygun zamanlarda sizler için faydalı videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım amacına ulaşır, umarım herkes için, izleyenler için faydalı olur. Diğer bir şey de bu aslında atasözleriyle de böyle desteklenen bir şey. Karşı tarafın, biz bir kelimeyi konuşurken bu destek için kelimelerimizi organize ederken karşı tarafın ne hissedeceğinin de farkında olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerekiyor. Karşı tarafa bu laf, bu kelime, bu cümle ne anlatır, ne hissettirir, bunun farkında oluyor olmamız gerekiyor. Şimdi burada şunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki de herkes bu konuşmayı iyi niyetle yapıyor. Fakat bilinçsiz bir şekilde yapılan iyilik her zaman e, iyilik, e, iyilik, e, iyiliğe yaramıyor. Yani iyilik gibi olmuyor. Hatta zarar veriyor. Belki o kişiyle iletişimini bile bozabilir. Halbuki amacınız çok iyiydi. Dolayısıyla bu e, iletişim becerilerinize, becerilerine sahip olmanız gerekiyor. Karşı ağzınızdan çıkan kelimenin karşı taraftan nasıl duyulacağının farkında olmanız gerekir. Burada da en önemli beceri empati becerisidir tabii ki. Empatinin toplum içerisinde şöyle bir algısı var. Ben senin yerinde olsaydım, ben bunları yaşasaydım şöyle tepkiler verirdim demek empati değildir. Yani o kişinin yerine kendinizi koymak, o kişi yani ben olsaydım şöyle hissederdim demek empati demek değildir. Empati o kişinin duygusunu anlamaya çalışmaktır. Yani karşınızın, karşınızda ağlayarak yaşadığı acı deneyimi paylaşan birisi var. Bununla beraber gelecekle ilgili korkularını paylaşıyor. Size bunları anlatıyor. Ya vah vah ben olsaydım şöyle yapardım, e, bak üzülme, e, en azından çoluğun çocuğun hayatta gibi e, verdiğimiz tepkiler tabii ki de iyi niyetle belki teselli olma amacıyla veriliyor ama bu kelimeler empatiden yoksun kelimeler. Yani hiçbir işe yaramaz. Tam tersi karşı tarafı bir de anlaşılmamış hissettirir. Burada bu kişiyi dinlerken, acısını paylaşan kişiyi dinlerken durup dinlememiz gerekiyor. Sonuna kadar bitirmesini beklememiz gerekiyor. Ağlıyorsa ağlama demememiz gerekiyor. Yani bu durumda o insan ağlamayıp ne yapacak?
E, tabii ki hani teselli etme amacımız var. İyi niyetli olduğunuzun farkındayım. Birçoğumuz iyi niyetle bunu yapıyoruz ama bu aşama yas aşamasıdır. Dolayısıyla e, insanların ağlamamasını, üzülmemesini öğütlemek e, yasınızı tutmayın demektir. Şöyle düşünün, bir cenaze evine gittiniz. E, arkadaşınızın aile üyesi, babası vefat etmiş ve hüzünlü görünüyor değil mi? Ağlıyor. E, ne denir orada? Yani bırakın ağlasın, acısını yaşasın denir. E, bu ne kadar tuhaf değilse şu anda bu durumu yaşayan insanların hüzün içerisinde, kaygı içerisinde olması da bir o kadar normaldir. E, dolayısıyla hani bunları da yapmalarına izin vermek gerekiyor. Acısını paylaşacak. Ağlamasını sonuna kadar dinleyeceğiz. Gerekirse burada biz hiç konuşmayacağız. Vücut dilinizle üzüntünü anlıyorum işareti verebilirsiniz. Yani üzüntünü paylaşıyorum nasıl? Yani anlattıklarından üzülerek arkadaşlar. Siz acısını paylaşarak, yani çok üzgünüm. Yaşadıkların gerçekten çok zor. Ben de acını paylaşıyorum demeniz yeterli olacaktır. Ben senin yanındayım. Lütfen bir şeye ihtiyacın olursa bana haber vermekten çekinme. Her neye ihtiyacın olursa beni arayabilirsin diyebilirsiniz. Belki sizin gözlemlediğiniz birkaç böyle e, çekindiği şey varsa e, bu çekincelerin rahatlatacak şeyler verebilirsiniz. Beni gece de arayabilirsin. Beni korktuğun her an çağırıp seslenip çağırabilirsin gibi o kişiyi rahatlatacak şeyler söyleyebilirsiniz. Bakın burada yaptığımız şey, bakın rol çalmadık. Ve şunun farkındayız. Birinci madde neydi? Rol çalmadık. İkinci madde neydi? E, kelimelerimizi amacımıza yönelik organize etmekti. Bakın karşı tarafı rahatlatacak şeyler söylüyoruz. Üçüncü madde neydi? Karşı tarafın bizim söylediklerimizi nasıl anlayacağını farkında olmaktı. Nasıl hissettireceğinin farkında olmaktı. Bu maddelere dikkat ettiğimizde kurduğumuz iletişim bakın ne kadar karşı tarafa faydalı oluyor. Buna dikkat etmelisiniz. Bunun dışında empatiden de birazcık daha değineyim, altını çizmek isterim. Empati, karşı tarafın ne hissettiğini anlamaktır. Yani sen şu anda tabii ki çok üzgünsün. Bu size şey gibi gelebilir. Ya onu tekrar mı edeceğiz falan gibi gelebilir ama e, duygusunu tanımlayamayan birisi olabilir karşınızdaki. Yani sen çok büyük bir kontrol kaybı yaşadın. Yaşadığın acı çok büyük. Üzülmekte tabii ki haklısın. Korkmakta haklısın. Acını rahatlıkla yaşayabilirsin dediğinizde o insanın duygusunu bir kere tanımladınız. Normal olduğunu söylediniz. Bakın acınız, senin acın normal dediniz. E, o kişiyi rahatlattınız. Aslında bunu yaşamasına izin verdiniz. Destek oldunuz, yaşayabilirsin dediniz. Yani bu kişi için farkında olmadan bu tekrarı yaparak, duygusunu tanımlayarak sadece Onun duygu, hissettiği duygunun ne olduğunun farkında olarak sadece bunu yaparak, anlaşılmış hissettirerek ona destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu aşamada yapılabilecek en iyi destek budur. Genelde travmaların, travmalar her türlü yas ve travma yaşandıktan bir ay içerisinde, bir ay içinde yas tepkileri vermek, yani donuklaşmak olabilir, irkilmek olabilir, sese karşı hassasiyet olabilir. Böyle donuklaşmak, isteksizlik hayata karşı böyle depresif belirtiler gibi olabilir. Ama hani değersizlik hissi olmaz tabii ki burada gibi olabilir. Depresyondan farkı yasın budur. Bunun gibi tepkiler vermesi normaldir. Dolayısıyla şu anda bu insanın acısını yaşamamasını sağlayacak bir şey öğütlemek ya da böyle bir müdahalede bulunmak doğru değildir. Bu insan acısını yaşayacak. Eğer bu yas aşaması içerisinde bir ay sonra, hani bu akut aşama geçtikten sonra belki o zaman müdahale edilebilir. E, azalmadıysa ki giderek azalabilir birçok kişi için, kişi için özellikle akut travmadan bahsediyorum. Eğer hala bir travmanın etkisi kaldıysa daha sonrasında bu muhtemelen kaygıya dönüşecektir. E, ya da yas ertelendiyse yas şeklinde devam da edebilir. O zaman müdahale etmek doğru olur. Yani şu anda yapılabilecek en iyi şey acınızı yaşamaktır. Kişi bu acıyı yaşarken bu e, travmatik olayı anlamlandırmaya çalışır kafasında. Eğer bunu sağlıklı bir şekilde yaşay- yapabilirse e, bu travma belirtisi azalır. Yası azalır. Ama bunu sağlıklı olarak yapamazsa işte o zaman zaten e, akut travmanın sonrasında travma sonrası, travma sonrası stres bozukluğuna dönüşür ve o zaman işte müdahale edilmesi gerekir. Yani şu bu dönem içerisinde olduğumuz için orayla ilgili videoları henüz çekmeyeceğim. E, zamanı geldiği zaman sağlıksız inançlarınızı nasıl fark ederseniz ve bunları nasıl yönetirsiniz bunlarla ilgili de video çekmek istiyorum. E, bu e, müdahale videolarının da biraz kısa olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yavaşça da toparlamak isterim. Son olarak empatiden sonra şunu eklemek isterim. Yardım için, destek için yaptığınız konuşmalar, teklifler ya da davranışlar her ne ise bu, en doğrusu, en doğru davranış, en iyi iyilik doğru yerde ve zamanda yapılan iyiliktir arkadaşlar. Eğer ortam müsait değilse, o konuşmanın yeri ve zamanı değilse, belki etrafta çocuklar var, belki kişi farklı bir ruh halinde, o konuşma için hazır değil. Yani doğru zaman, doğru sosyal ortam, yani sizin o konuşma yapacağınız doğru ortam mı? Bunu da tartarak o konuşmaları yapmanızı tavsiye edebilirim. Umarım faydalı olur. Sorularınız olursa Instagram hesabımdan ve buradan bana sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.